Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ya mucibed da'vat. Ya mutiyel mes'ulat. Ya qadiyel hacat. Ya dafi'al beliyat. Rabbena amennâ bima enzelte vettebe'na''r rasûle fektubnâ ma'aş-şâhidîn. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqine imama. Rabbi ic'alni muqime's salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekûnenne minel khasirin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de id hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena iğfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena inneke raufur rahim. Rabbena inneke raufur rahim. Ey bu kainatı yoktan var eden, var iken yok etme gücüne sahip olan Yüce Allah'ım, kıraat olunan Kur'an-ı Kerim'i ve tilavet edilen Mevlüt-ü Methü Peygamberiye'yi ve esnasında getirmiş olduğumuz tevhid ve tekbirlerimizi, tahiyyat ve ihtiramlarımızı, yalvarış ve yakarışlarımızı arş-ı, kürsü, levh-i mahfuz kalem hürmetine, Bab-ı Vahdaniyetine gece gündüz gözyaşı döken aşık kullarının hürmetine, alakalin yüz yirmi dört bin peygamberin hürmetine, Uhud muharebesinde ister misin? Yeryüzünde isminin anılmamasını hitabına muhatap olarak aziz dişi şehit edilen yüce peygamberimizin hürmetine, vel kusur, me'al küsur, kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Cennetini kaybetmiş Hazreti Adem ve Havva'nın affına ve cenneti bulmalarına vesile olan yapmış oldukları dua ile yalvarıyoruz sana ey Rabbimiz, biz nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve merhamet etmezsen mutlaka hüsrana uğrayacağız. Bizi zalimlerden, kendine zulmedenlerden, hüsrana uğrayanlardan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi.
Görüşümüz kıt, gücümüz çok az. Onun için rahmetine tarifsiz derecede muhtacız. Ey her şeye kadir, gönüllere şifa veren Allah'ım, senden rahmetini diliyoruz. Bizleri ilahi rahmetinden boş çevirme ya Rabbi. İnsanlığın kurtuluşu için gizli gizli İsa sancısı çekmiş Hazreti Meryem aşkına, takat getirilmez Firavun zulmüne direnmiş Hazreti Asiye aşkına, İbrahim'i korumak için çırpınan Hazreti Hacer aşkına, Hira dönüşü kanatı kırık kuşlar gibi titreyen Resul-i Ekrem Efendimizin telaşını kucağında sakinleştiren Hazreti Hatice aşkına, merhamet yağmurlarına sabırla, sükunetle refakat eden can parçası şüheda anası Hazreti Fatıma Zehra aşkına bağışla bizi ya Rabbi. Ey rahmet ve merhametine nihayet olmayan Erhamer Rahimin, ey günahkarların tövbelerini kabul ve onları affeden Gaffar-ı Zünub, ey suçluların suçlarını örten Saffar-ı Uyub, amana geldik, affına sığındık, kerem ihsanına el açtık, gözlerimiz yaşlı, boyunlarımız bükük, buradan mağfiretini diliyoruz. Bizleri ilahi rahmetinden boş çevirme ya Rabbi. Emmen yücibul muzdarre izâ da'a. Kul çaresiz kalınca Rabbim deyince onun sıkıntılarını gideririm buyuruyorsun. Sen kimsesizlerin kimsesisin, çaresizlerin çaresisin. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî garîb. Ey peygamberim, kullarıma söyle, benim rahmetimden ümitlerini kesmesinler buyurduğundan cesaret alarak kapına geldik. Bizleri kabul eyle ya Rabbi. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذ۪ينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللّٰهِ. Ey peygamberim, nefislerine zulmetmekte ileri giden kullarıma söyle, rahmetimden ümitlerini kesmesinler buyurduğundan cesaret alarak kapına geldik. Bizleri kabul eyle ya Rabbi. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلّٰهِ. Bugün kimseden kimseye fayda gelmez. Bugün iş Allah'a kalmıştır buyurduğunda يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ, gizli sırların açığa döküldüğü günde يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ, nice yüzlerin ağarıp nice yüzlerin karardığı günde bizleri rüsva eyleme ya Rabbi. Ey on sekiz bin alemin yaratıcısı olan Yüce Allah'ım, kabul ve makbul eyle de onlardan hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bir zat, hülasa-i kainat, peygamberler peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu tayyibelerini gönderiyoruz. Aziz ikram eyle. Evlad-ı Resul, Ezvacı Resul, Ashab-ı Resulü'nün ruhlarını ayrı ayrı gönderiyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi.
Şu anda huzurunda el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmişlerinin ruhlarını gönderiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Hassaten buraya toplanmamıza vesile olan Ali amcamızın ruhuna gönderiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabrini tenvir eyle Allah'ım. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Makamlarını ravzatun min riyazu cinan eyle ya Rabbi. Yarın mahşer gününde وَامْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, ey mücrimler, ey kafirler topluluğu, salih kullarımın arasından ayrılın diye buyurduğum zamanda Ali amcamızı, bütün ölmüşlerimizi iyi kullarının arasına dahil olan, oradan cennetine giren, Cemalullah'ını gören, Havz-ı Kevser'inden kana kana içen kullarından eyle ya Rabbi. Dünya komşulukları geçicidir. Kabristanlıktaki kötü komşulardan Ali amcamızı ve bütün ölmüşlerimizi hifz-ü emanında eyle ya Rabbi. Bizler de bir gün şu isimlerini rahmetle andığımız Müslüman kardeşlerimiz gibi ahiret yolculuğuna çıktığımızda son sözlerimiz kelime-i tevhid ve Kur'an-ı Mecid eyle. Dahi dillerimiz Allah Allah diyerek, gözlerimiz cenneti âlâ ve cemali Muhammed Mustafa'ya hayran olarak az ağrı asan ölüm, imanı kamil ile çene kapamak cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım toprağın üstünde aziz ettin, toprağın altında zelil etme ya Rabbi. Senin sevginle açılan bu ellerimizi mahrum etme ya Rabbi. Senin sevginle yeşeren gözlerimizi ruzu cezanda ağlatma ya Rabbi. Her gün biraz daha azgınlaşan şu zulümleri o kutlu Nebi'nin ışığıyla söndürüver ya Rabbi. Herkesi inleten zulüm ve adaletsizlik ateşini söndürüver ya Rabbi. Sevgiye, şefkate, merhamete hasret giden sinelerimizi hoşgörünle, sevginle, muhabbetinle coşturuver ya Rabbi. Ya Rabbi, gönül coğrafyamızın hali içler acısı, nice masum Müslüman, kadın, yaşlı hayatta kalabilmek için kıvranıyorlar. Fevkinde hiçbir kudret tanımayan, yaptıklarını yanlarına kar kalacağını zanneden zamane firavunları ve zamane nemrutları İslam coğrafyasında hunharca cinayet işliyorlar. İnsanın insana ettiklerinden utanıyoruz ya Rabbi. Müslümanın Müslümana ettiklerinden utanıyoruz. Müslümanı Müslümanı öldür diyorlar. Katil de maktul de Allahu Ekber diyor. Ya Rabbi, İslam aleminin içine düştüğü bu karanlıklardan bizleri sen koru ya Rabbi. Ya Rabbi, sevgili Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken Arabistan çöllerinde her bir zerresi cani olup karşısına dikildiğinde melekler ordunla ve sekinetinle onu teyit eylediğin gibi dünyanın şu fitne zamanında aziz milletimizi yalnız bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi, Filistin'de, Gazze'de, Lübnan'da cihad eden mücahit kardeşlerimiz ölüyor, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin şehadetini kabul eyle ya Rabbi. Seyyid-i Şüheda Hazreti Hüseyin Efendimiz'e komşu eyle ya Rabbi.
Allah'ım takat getiremeyeceğimiz kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Hıfz-ı emanında eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı Kabe-i Muazzama, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da yapılan, yapılıp da kabul ettiğin dualar zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Resulü Sakaleyn Muhammed Mustafa ra salavat. İmam-ül Harameyn Muhammed Mustafa ra salavat. Ceddel Haseneyn el Ahseneyn Ahmed-i Mücteba ra salavat. Azameti hüdara, icabeti duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.